Arkadaşlar, öncelikle geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bu aracımız 1.6 Insignia. Müşterimiz uyanık davrandığı için bu araç paleti kırmış. Tam bu şekilde aşağı doğru düşmüş. Çünkü bu araçta zincir sesi geliyormuş. Daha evvelden de gelmiş. Bakın bu palet aşağı doğru düşmüş. Buraya vurmuş. Yani araçtan gelen motora dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yaparsanız yatak sarmaz. Bunlara dikkat edelim. Yani hemen stop edin fren sertleştiğinde. Bunlara dikkat edelim. Çünkü bakın burada bir tane daha var. Arkada 3 tane daha araç var. Onları da yapacağız. Bunların short videolarını çekim dedim bilgilendirmek için. Hepinizden Allah razı olsun kardeşlerim. Abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorsunuz buradaki metal sesi tak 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 vurmuş ama abimiz üstüne gitmiş. Yani bu şekilde gittiği için zinciri kopartmış. O yüzden takipte kalın.